Şizofreni demek kendi aleminde bir dünya kurar içeride. Aynı böyle bir dünya. Bu dış dünyadaki bütün hepsinin fotokopisini düşün orada. Orada yaşar. Orada denilir, der, gider, gelir, doğrar, keser, falan yapar. Orada mesela ki dünyada vallahi dedim sana ya, ya söz verme olur mu falan. Sonra o alemden çıktı, realiteye geldiği zaman, nefsül emirde yani bizim yaşadığımız dünyaya geldiği zaman o kişi çift dünyalı olur. Bunlar çift. Yani sanki ikiz, aynı yumurta kardeşleri anne rahminde yani. <clears throat> İki yumurta olunca ikiz ama birbirine benzemez. Şey birbirine benzer ama şey değil. Ama tıpatıp aynı yumurtada olacak. Şizofreniler aynı yumurta dünyasında çift yaşarlar. Bir hususi dünyalarında yaşıyor. Bir de bu nefsinin bu, bu dünyamızı bizim. Onun için çok zorluk çekerler. Bir orası bir orası karıştırırlar. Onun için durup dururken sana bakar böyle. Nasıl çıkacağını da söyleyeceğim sana. Ya dedim ya sen ben sana ya. Vallahi söz ver. Ya orada sen demedin mi ya diyor. Sen de bakıyorsun aval aval. Ulan ben mi? Ben mi kafayı yedim ya? Ben öyle nasıl söz verdim? Ben nasıl dedim buna? Sen şen şaşırıyorsun. Diyorsun ki ya ben Allah Allah, o da o kadar ciddi bir insan ki hizmette de dürüst adamlar. Dürüst yani. Samimi. Yalan demez. Ama diyor, yemin ediyor. Ha, şizofreni. Şizofreni çift, çift dünyalılar diye tanımlıyorum ben. Yaşarken iki tanesini ber- beraber yaşarlar.
Kendi farkına varmaz mı hiç abi?
Yok. Ne zaman varır? Birincisi Allah ihsan edecek. İkincisi kurtuluşu. Kurtuluşunu söylüyorum. Dostlarına güvenecek. Mesela bir misal vereyim. Sen böyleysen bana dostsun. Veya ben sana dostum. Sen bana desen ki abi böyle böyle ya. <clears throat> Sen de böyle bir haller oluyor. Bir o Allah Allah hiç haberim yok. Sonra ben bir düşünce dalarım yani. Bakarım içeride hakikaten öyle bir oldu. Peki bu dışarıda nasıl gözüküyor diyorum. Böyle. Ha, dostuna güvenirsen onun elini tutunursun çıkarsın.
Ama bunu sen bu ilimle sen bunu e, karşındakinin uyarısını alabiliyorsun abi.
Evet mesela o yoksa nasibi yok yani.
Yoksa
Peki nasıl olacak? Bak başka ikinci yolu söyle. Ben mesela ilimle diyorum ki Allah Allah sıkıntım yapmışım. Haberim yok. Yani sıkıntı yaptım, dert yaptım, ailevi sorun, ebeveyn hizmeti sorun. <clears throat> Böyle çift dünyalı olmuşum. Gidip gelmeler yaşıyorum ama kesin doğrularım var orada. Hiç kimseye taviz vermiyorum. Kesin olur değilmiş. Ya demek ki sevdiğin kişi el tutarsa, o da sabırlı olursa, benim çıkmama yardım etmeye